Günaydın sevgili dostlarım, nasılsınız? İnşallah iyisiniz. Allah iyilik versin. Şükürler olsun, ben çok iyiyim. Geldim yine, bizimki dediğim gibi işe gidiyor Özgür. İşe gittiği için ben erken geliyorum iş yerine. Kızı okula gönderdim. Bakalım bu hafta illa anne anne biz tost yiyeceğiz, hamburger yiyeceğiz pardon. Geçen hafta yiyememişlerdi. Bakalım bu hafta yiyebilecekler mi? Nasip kısmet. Ay dışarı buz gibi, yalnız dondum. Gerçekten buz gibi. Bugün hava bayağı bir çarpıyor. Şu gözüm hatta ağlıyor sürekli. Buna ne olduğunu da bilmiyorum. Bu havalarda genelde yapıyor ama alerjik sanırım. Öyle işte arkadaşlar, bir günaydın deyip işime öyle devam edeyim dedim. Bugün bakalım yine tekrar çekim yaparım buralardan. Aziz abi gelirse yine onunla sohbet etmek istiyorum. Onun sohbetini gerçekten ben de çok seviyorum. Pozitifliği herkese geçiyor. İnanın yani. Onunla konuşurken, sohbet ederken insanda sıkıntı varsa da hepsi gidiyor. İnanın hiçbir şey kalmıyor. Onun için onu da gerçekten Aziz abiyi çok takdir ediyorum. Sizin ettiğiniz gibi aynen ben de çok takdir ediyorum. Neyse arkadaşlar, çekime devam edeceğim ben. Günaydın Necoş'um, hoş geldin yavrum. Ne yapıyorsun? Sen ne yapıyorsun?
Sağ ol.
Sen kayıpsın. Köye möye çıkmadın herhalde.
Ya ben yok yok, ben çok şükür evdeyim de soğuk var, soğuk.
Aziz abi alabilirsin. Çok soğuk, aşırı soğuk.
Soğuk, çok soğuk.
Sen ne yaptın? Ekmeğe mi geldin?
Hı? He, ekmeğe geldim ben.
Ekmeğe geldim.
Kız şeye uğradım da bayağı süs eşyaları gelmiş. Almayı isteyeyim ama çok güzel.
Nereye? Şokta mı?
O, he? O karşıya karşıya.
Şok. Oraya çok şey geldi.
Ama fiyatı?
Bir ara bir girer çıkarız, seninle bakarız. Gözümüz gönlümüz açılsın. Almamız önemli değil en azından.
Evet.
Ben bakıyorum öyle yerlere.
Yok yok, almayı isteyeyim ama.
<laughs> Giysi görürsem de şöyle bakarız beraber.
Şey bak, 500'lük var, 600'lük var, 450'lik var, 250'lik var ama güzel böyle parlayan parlayan ağır da bile.
Ne öyle süs eşyası? Bakarız.
Bir çiçek var, şey de güzel ama ben vaziyet iyi olur.
Hatice ablamın çiçeğinden de gördüm ben birkaç yerde ama burada yok galiba.
60. He?
Hatice ablamın evinde vardı, bir heves ettikti ya.
Anca baktırdım da 60 milyonmuş. Yok, 80 mi ne? Bir tanesi.
Bir gider bakarız seninle.
Ne güzel.
Ekmeği bugün gelirsin ama ben 2'de doktora gideceğim.
Niye?
Doktor randevum var.
Sen geldin mi?
Hı hı. Büyük bir şey değil. Kontrol amaçlı.
Ha.
Gidip geleceğim. Ne diyecektim? Sen öğlenden önce gel.
Sen de gelmedin, çağırmadın. Mesela kapımı bilmiyor.
Yavrum ben evdeydim. Dün hep yattım ben, yattım. Dün yattım dediğim saat 12, 10, nerede yattım acaba? Tövbe estağfurullah, yattım derken. Dün ben temizlik yaptım, yattım diyorum.
Niye gelmedin? Evet.
Sabah kalktım, bizimki şeye gidecekti işe. Kahvaltı hazırladım.
Gitti mi şimdi?
O yatarım yatarım dedim, orada sağanaklaştım 12'ye kadar. Sonra kalktım. Şey yaptım, işimi temizliğimi yaptım. Kızlar geldi kahve içmeye.
Evet mi?
Hehe, Meral ablayla şeyler geldi.
He.
Sahra'yla Nuran geldi. Kahve çay içtik.
Annem nasıl, iyi mi?
Annemi iyi, anneme de geldim akşam. Onun yanına da uğradım. Beni çağırmıştı.
Allah iyilik versin.
Dedim ki hani hava baktım ki bir soğuk, ben kapıyı hiç açmadım da.
Ya ben soğuğa çıkamadım ben. Bugün de çok soğuk.
Aşırı bugün, çok aşırı. Ben bugün donuyorum.
Soğuğa çıkmadım.
Bak sobanın başındayım.
Evet evet. Soğuğa çıkmadım.
Başım ağrır diyerek. Dün öyle geçti.
2 dakika eve geldim gittim işte.
Ya silip süpüreyim işte. Yine öyle olsun.
Ne yapacaksın?
Hastalık olmasın.
Evin işi bitmiyor ki.
Evet, iş olsun.
Evi bir daha baştan aşağı sildim, süpürdüm ama bir tek yatak odalarını silmedim.
Yapabildiğin kadar yap. Yapabildiğin kadar yap.
Süpürdüm, bıraktım.
Ya bu alttan ısıtmalı ya. O ya toz alıyor.
Alıyor alıyor ama işte şey var.
Siliyorsun.
Güzel ısınıyor işte.
Bir gün iki günde hemen toz alıyor.
Ama hep öyle ki. Hep öyle. Halılarda kalkıyor. Senin halında tüy var mı bilmiyorum.
Halı yok. Halı yok.
Benim halımda bak şeyde tüy var. Yatak odasındakinde çıkıyor. Hem de şey değil.
Halı dilese ya ince ya.
Benimki de inceydi hatta ne bileyim. Ama gümüş suyundu kaç sene önce.
Halı bana bak.
Yatak odasının ki kaç sene öncelik halı.
Seninki alttan ısıtmalı değil. Ama yünlü halıya alerji olanlara zararmış.
Yok benimkiler yünlü, ben kullanmıyorum zaten.
Ha, bende yok.
Yünlü değil.
Yünlü bende yok.
Benimkiler belli. Çok da tüy bak holdeki şeydeki öyle tüy çıkarmıyor. Oturma odasındakiler çok iyi. Ama yatak odasındaki hem de iyi bir markanın kaç sene önce alınmış bir yatak odası halısı ama onda tüy çok çıkıyor. Bakıyorum ki sanki şey gibi elime geliyor her süpürdüğümde. Onun tüyleri var.
Evet.
Kızın odasında hiç yok.
Hele, hele bizim balkon bir toz alıyor.
İnce. Halı flex gibi.
Adı örtülü, camı örtülü. Arada açılıyor.
Yavrum ben balkonlara şu anda hiç girmiyorum.
Yıkadım da sildim de.
Yani doğru dur az beni Nurancığım arıyor bak.
Biraz yıkayayım ne olsun.
Şeyden alsana.
Alacağım da.
Haftadan ben artık kız okula maskeyle gidiyor. Gittiği için o yüzden şey var. Bakalım.
Evet.
Kızı gönderdim de çok da soğuk korktum yalnız üşütmesin.
İslam nasıl iyi mi?
Burnu burnu akmaya başlamış yine. Niye?
İslam nasıl iyi mi?
O iyi o gelir soğuk moğuk dinlemez o.
Evet soğuk var soğuk ya.
Ben çok soğuk. Ben evde olsam ben hayatta şu anda çıkamam.
Evet.
Ben aşırı üşüyorum ne bileyim.
O lanet
İşim olmadıkça çıkmam ama işim olursa tabii ki farklı bir şey.
Lanet işte diye.
Evet evet.
Aynen aynen. İşim olursa yapacak bir şey.
Ben de kaç gündür çıkmadım ha. Çok soğuk.
Çok çok aşırı. Ben de üşüdüm bayağı bir. Ama yapacak bir şey yok. Ne yapalım? Çıkalım.
He şeye gittik biz.
Nereye gittiniz?
Kaderlere gittik. Kaderler çağırdı bizi yemeğe.
Ben arada senin oradan geçeyim ışık mışık görmüyordum. Demek bu zamanlardır.
He.
Ne yaptınız? Yedin içtin geldin.
Burada evet.
Torun sevdin.
Buram hep soğuk oluyor, soğuk.
He. Evler yani bizimler yine ılık.
Geçen sana şey mi geldi?
Sözümü bak.
Kalını koyma. Boş ver. Tahta gibi olmuyor. Tahta daha sıcak oluyor.
Sevicanlar mı geldi?
Geldi onlar da geldi. Canlı bir görüşme yapalım dedi.
Tahta
İyi çok iyi.
Ben konuşamıyorum evladım çekimser kalıyor.
sıcak oluyor. İşte fazla yer alıyor.
Olsun.
O da yok yok dedi.
Alışırsın alışır.
Konuş şey etti. Yalnız oldu.
Sevican konuşur. Sen sadece oturursun.
He he. Çıktı işte konuştu işte.
Öyle yavrum.
Canlı yayın yaptı. Bir saat konuştu.
İyi iyi.
Canlı yayın yaptı.
Melek, bir ara bir canlı yayın yapalım.
İyi. Efendim?
Televizyona çıkacağım ben.
He he çık çık. Ünlü ol sen ünlü.
Aha bak aha. Aziz abiye bak şimdi bak.
Bak ünlü ol ünlü.
Aha şimdi taktı kafayı canlı yayına.
Sen geride kaldın.
Seni alacağım oraya canlı yayına. Sen merak etme.
Evet evet al al.
Beni Allah alsın.
Ana.
Öyle deme öyle deme.
Niye eğleniyorsun kendine?
<laughs> O takılıyor.
İğlenmek mi? Allah'ım
Başka yere gitmek istemiyormuş. Öbür tarafa gitmek istiyor.
Allah gencin vermesin, gencin vermesin. Tabii.
Kız takılıyor onun şakası.
Ne kadar yaşarsan yaşa. Bunun sonu ölüm.
Şakası her türlü şakası var.
Allah dinler ayırmasın.
Gencim vermesin, gecinden versin.
Amin cümlemizi ya Rabbim.
Zamanında çünkü ben geri kaçtım.
Ekmeğini al bari.
Adam yaşlı olsa yaşamı istiyor tabii.
Üşütme. Herhalde her ölüm genç ölümdür.
Gencim vermesin, gecinden versin.
Yaşa göre gelmiyor o işler. Oldu bebişim, al da gel. Dediğim gibi erkenden gelirsen gider bakarız karşıya.
Ne zaman gideceğim? Ha, şimdi ben gelince yok.
Hadi gel bir bakalım o zaman canım.
Ama he?
Şimdi mi gitmeysin? Şu an mı bakmak istiyorsun karşıya?
Hayır bu şey müsaitin var burada.
İyi. Dur bakalım 2 dakika, tamam.
Haydi. Hem gezeriz o zaman gel haydi.
Tamam hadi gel. Evet biz gidelim. Şöyle bir park AVM yapıp gelelim.
Buraları da bir çekmen lazım ha.
Onun içeriden çok öyle çekim aldırmıyorlar da izin almak lazım.
Evet doğru.
İzine de şu anda ben uğraşmak istiyorum.
Evet doğru. Kendi kendine. Kendi kendine doğru.
Onu öyle yapmıyorlar.
Her adam izin vermez.
Zaten yakın bize. 2 dakikalık yolda gideriz.
Evet.
Demek öyle. Ben hiçbir yere çıkmadım dedim ya. Geçen başıma geleni bilmiyorsun sen.
Sen anca ele kalmaya gittim de.
Biz buradan koştura koştura dedik ki iş yerine yani çıktık ki erkenden yemek yapacağım. Eve gidiyoruz.
Hı.
Anam bir de ne göreyim? Kapıyı açamıyor bizimki. Anahtarı dedim benimkiyle uğraştırma.
Niye ne olmuş?
Bulamadım dedim. Sen ben arkada bırakayım anahtarı. Bir de yan bırakmışım.
Oy. Oha.
O bırakırsan açamıyorsun.
Tabii açamazsın.
Bizim kapı nasıl biliyor musun? Fidili böyle zorluyor seni yani.
Aa, nasıl yaptınız ya? Nasıl girdi?
Açamıyorsun. Ne yaptık? Çağırdık çilingiri.
Birinci evet.
Verdik 200 TL'yi, rahatladık.
Doğrudur doğru.
Dedim ki benim hatam. Yapacak bir şey yok.
Ama niye yapacak?
Az bir park AVM gezdireceğim bacıma, geliyor.
Ama
Tamam, sonra kabukçuyu halledelim.
Tamam. Ondan sonracığıma çıktık geldik. Yapacak bir şey yok. Verdik adama 200'ü.
peki yapın.
Denedik olmadı. Bütün her şeyi denedik.
Ama senin beyinde de olsa yine açamazsın kapıyı.
Yok yok dedik ki kapıyı zorlayamam.
Neden açamazdın?
Elin kapısını dedim hayatta zorlamam.
Arkada anahtar var ha. Arkada anahtar var ha.
Çünkü orası kendi evim de olsa kapıyı acırım ben.
Ondan. Tabii aç.
Öyle şey yapamam. Dedim ki hadi gel şey yapalım biz. Aradık. Çilingirci de hemen geldi.
Hmm.
Aslında benim tanış da vardı. Arkada da işi varmış. Sonra aradı, abla dedi. Ben de vardı aslında açardım falan dedi ama iş işten geçmişti artık. Yapacak hiçbir şey yok.
Doğru.
Olsun dedim. Başımızın gözümüzün sadakası benim hatam. Bu anahtar dedim nasıl arkaya öyle bırakırım. Bir daha da şimdi kapıya anahtar takmıyorum.
Takma takma.
Kilitliyorsam tepeden kilitliyorum. Ha geldik. Uygun AVM. Park AVM değil de uygun AVM oldu ya burası.
Baba, pazartesi.
Gel. Gel yavrum gel. Gel gel. Bekle kenarda bekle. Gel. Bacım gel, illaki geçitten gelecek. Gel yavrum. Gel. Evet burada her şey var zaten. Bakalım haydi. Şu girişinden girelim de.
Ama ne kadar değişmiş.
Burası bayağı genişledi.
Çok değişmiş. Çok.
Baksana her şey.
Yerleri de değişmiş. Ben yeni gördüm.
Çok çok tabak, çanak ne ararsan var.
Baksana. Dışarı atmışlar.
Evet her bacımın beğendikleri.
Bağır.
Evet, iki baktı ki gözümüz gönlümüz açıldı. Bakalım kafasına da koydu bir tane ama goldlar da çok güzel, gümüşler de güzeldi. Gold'u daha çok beğendim. Benim evim belki gold üzerine olduğu içindir. Ama şu anda tabii aksesuar hemen almayacağım. Kafama tam böyle yatkın olanı. Merhabalar efendim. Çekim yaparak gidiyorum. Dur seni de çekeyim. Sen YouTube yok mu? Sende var mı?
Ben de Yusuf değil.
Yusuf mu var? <laughs>
Hadi görüşürüz.
Haydi görüşürüz. Hadi baba. Neyse. Biz böyle yürüyerek ben işe geçeyim. O da ekmeğini alır. Muhabbetli komşumuz. Ne yapsın? Soğuğa kapıcılık yapıyor oralarda. Günaydın, hayırlı işler. Sağ olasın. Öyle. Gel bakalım. Aman dikkatli ol. Trafik polisiyim zaten de. Coşup ama dikkat et. Neyse iş yerine geldik. Sonra çekerim. Ne yapsın? Çayını yudumlarken son zaman saatleri geliyor, eve gidecek. <laughs> Son çaylarını içer gibi. <laughs> Ne yapsın?
Saat kaç olmuş? Evde görmüyor ki.
Saat mi? Saat 3'e 10 var.
Ha.
Bir şey kalmamış. Sabret. Ha gideyim zaten. O yüzden 4'te gidiyordun. Şimdi saatlerin geri geri geldi. <laughs>
Yok 3.30 4 gibi evde oluyorum da.
Doğru.
Biraz dördü geçerse.
Şu an biraz daha iyi değil mi hanım?
Dördü geçerse evden çıkıyor. Ondan sonra merdivenden düşüyor.
Alo.
Kafa göz birbirine giriyor.
Anam anam. Yok yok anam.
He.
Geciktirme geciktirme. Evet, aklında kalır dur. Gelmeyecek zannediyor onunla işte.
Hayır ben yoldayım geliyorum diyorum. Bu evden çıkıyor.
İyi değil, iyi değil.
Bakıyorum ağız burun birbirine girmiş.
Allah korusun. Zaten kafayı yerde gidiyor. Onu fark ettim zaten. Onu biri tutması lazım. Tek başına yürüyemez o. Kafa bir arabaya girse ben bakar halde araba bağa giriyor.
Kız geçen sabah ben diyalize gideceğim.
<laughs>
Cumartesi sabah kalktım.
Hı.
Bizim şey hanım da kalktı. Kalkıyor zaten. İlaç vereceğim ya.
Hı.
Kendi yolunda, kendi eksende bir dönmeye başladı bu.
Anam.
Aa, baktım devrildi yere, halının üzerine.
Niye acaba?
Göz baktı tavana.
Niye acaba tansiyon?
Böyle.
Tansiyon mansiyon mu? Nasıl oldu bu?
Bunda tansiyon yok. Hır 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 hır.
Niye ölüyor?
Grip ya bir de. Hır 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 hır.
Oo.
Ben dedim gitti. Gidiyor.
Anam Allah korusun tövbe.
Sonra baktım bir bardak su ver dedi. Verdim de suyu yok. Arkadaş ilk defa oldu öyle bir şey.
Ay tövbe estağfurullah.
He he.
Böyle bir şey doktora götürdün mü? Niye olur ki yani?
Burada ona bakacak doktor yok ki.
Değil mi?
Devlet hastanesinde yok. Şeyde, eğitimde. Bir tek Metin. Tahlili zamanı geldi aslında da tahlili de götüreceğim ama bakalım.
Metin Bey. Acı iyileşsin de bari. Gripken kabul ederler mi?
Kuzum, aferin benim kızıma. Ekmek aldı geldi. Sen eve çık, ben sana tostunu hazırlayayım. Hadi aşkım.
İki tane yap.
Tamam. Büyük yapacağım. Büyük yapacağım sana.
Sucuklu büyük.
Büyük, tamam. Hadi aşkım. Sen eve çık. Çok üşüdün. Telefonunu vereyim, dur.
Benim minik kuşum.
Burada duruyor çünkü.
Hiç aslında konuşacak durumum yok.
Aziz abi.
Gripim grip.
Allah razı olsun. Çok geçmiş olsun. İyisin iyisin de sen de bir iğne yaptır bari diyeceğim. Oluyor mu?
Yok, bunu yarın doktor gelecek ya, nefrolog gelecek İzmir'den.
O zaman bakarız o zaman.
Ayda bir geliyor mutlaka.
Sizi bakmaya bakıyor değil mi orada neyiniz var diye. İyi iyi, çok iyi. Diyalize gidiyor ya Aziz abi. Onu anlatıyor da diyalize de olur. Demek öyle, ben ilk defa duydum. Doğru, senin hanımdan hiç öyle bayıldığını. Bayılmadı. Kendinden geçmedi ama değil mi? Sadece hırıl hırıl etti, yere düştü.
Yok yok, bir 40-50 saniye falan sürdü de.
İyi, Allah'tan saniye sürmüş. Fazla olsa Allah korusun ya Rabbim.
Ondan sonra kalktı. Çok laf anlamıyor. Kalkma diyorum, hemen peşimden telefon açıyor. Geleceksin mi? Az yat uyu işte daha mübarek. Saat 6'da sabahın köründe ne yapayım?
Ne güzel işte evdesin de. Evde olmak için can veren çok var. Bir de benim.
Evet.
<laughs> Yat yaslan yapmayı çok istiyorum ama olmuyor işte, yapacak hiçbir şey yok mecburen. Çalışmak zorundayız.
Evde grip olan olunca bana da aksetti.
Tabii ki normaldir. Birinde olunca.
Ondan sonra iyiyim, yine de iyiyim.
İyi maşallah maşallah.
Çok şükür iyiyim.
İyisin. Yarın da diyalizine girersin.
Sağ omuzum ağrıyor, kolum ağrıyor.
Kireçlenme olabilir mi?
O da şeyden, yok, diyalizden.
Soğuklar. Ha, o şişkinliklerden mi?
Bizde şey var. Bizde kemik erimesi başladı. Diyaliz hastalarında öyle oluyor. Buyurun.
Bir tane çay alayım ablacığım ya, açık olsun.
Tabii ki. Diyorlar maşallah. Çok özlenmiş görmeyeli bizim konu.
Sen ne yapıyorsun? Neredesin sen? Ben görmedim iki gündür seni göremedim.
Sabah geldi canım, peynirini yedi.
Ben iki gün görüşemedik.
O geliyor. Sen yokken o geliyor, sen merak etme.
Ben sabah göremiyorum. Ayaklarım üşümüş ayaklarım. Al al kucağına al o zaman al.
Ateş.
Bekle. Bekle şimdi bekle.
Al eve götür al.
Eve yok, eve yok.
Al eve götür.
<laughs> Eve olmaz.
Al.
Bekle yere bırak sonra ver.
Oo yok böyle alacaksın.
Eve götür al.
Böyle alacaksın, böyle alacaksın, böyle al.
Yere bırak bana ver. Şimdi al.
Al.
Ver ver.
Kaçıracaksın bak.
Eve götür al.
Elif su.
Kucakla. Ha.
Elif su, ezmeden,
Kucakla.
Böyle tutmuş.
ezmeden çocuğum. O da bir can, öyle tutma.
Bak gel bana gel, gel, gel.
Bana ver, ben de orada
Öyle tutma.
Gel, gel, gel.
tutamıyorum.
Dur dokunma, eziyorsun hayvanı.
Tutarak bana ver bir.
Ama nasıl bakayım bak.
Ez bana eziyorsun. Bunu kolun üstüne yatırıyorsun.
Bana ver, bana ver.
Sabah bana bayağı bir saydırdı.
Bak bunu koluna yatırıyorsun.
Bir şeyler anlattı, anladım kaç.
Ver.
Hemen dolabın kapısına doğru yöneldi.
Dur, düşüreceksin hayvanı bırak. Düşürürsün, düşürürsün, düşürürsün.
Düşürürsün, düşürürsün çocuğum, dur.
Ben tutmasını bilmiyorum.
Dur, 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 dur.
Anam.
Yırtılmış motor şeyin. Sen ne yapıyorsun bakayım?
Hep yırttı.
Sen ne yapıyorsun bakayım? Azara bak bana. Sen şöyle neredesin?
Kuzu.
Neredeydin sen? Hı? Sen minik kızım neredeydin sen?
Ayak nerede ya?
Bak.
Neredeydin?
Diğer ayak nerede? Diğer ayak.
Seni ziyaret etmese beni ediyor. Sen merak etme.
Diğer ayak nerede?
Benim torunlar da seviyor mu seni?
Diğer ayak kayboldu çocuğun.
Az bak, az bak, hiç kucağında nesi geleyim mi?
Diğer.
Bana gelince kaçası geliyor.
Ha burada.
Az değilsin, az değilsin.
Onun ilacı yok ki, ilacı yok ki.
He? Cigara var, kedi
Dur.
Ya, ısıt düşürmüş bu.
Bana ver bana.
Acık üşümüş yavrum, üşümüş.
Sobanın yanına koy.
Hadi kaçtı ya.
Abla ele şey sonra iş peynir at abla. Hemen elim Yesin.
Yarım peyniri yiyor. Verin yarım ver işte diyorum ya.
Elim kedi öldü elim buraya mı bakacağım şimdi?
Ha tamam yavrum tamam. Evet arkadaşlar ben eve gidiyorum. Kuzumla beraber Nejla ablama doğrayacağım.
Benim ismim bir de Elif Su.
Bana sirke verecek. Sirkeli.
Aslan bir arkadaşım senin YouTube'unu sordu ki.
Gel bu tarafa gel, görünmüyorsun ama aşkım.
Şeymiş, ismi neymiş biliyor musun?
Nedir?
Esra.
Ha, bana dedi ki sirkeli var gel de vereyim dedi. Ben seviyorum.
Esra mı?
Tezek sirkelisi.
Unuttum ismini. 10 yaşında 4. sınıfa gidiyor. Bizim sınıfın üst katında Umut'un yanında.
Merhabalar tatlım.
Hadi.
Ne yapayım yavrum ha bununla? Şeyi halledeyim de diğerini sonra versem olur mu? Az maaşını alacak da. O şey ama zor durumda mı? Dur bir saniye. Apartmanda şey olmuş, giderlerde tıkanıklık olmuş da. Birinci katı basmış. Dedim ki hani sonra mı versem hepsini bir anda ödeme tabii çok olunca ama neyse ki vereyim bari. Çünkü mağdur. Her taraf mağdur. Mecbur halledecekmişiz. Değil mi kızım? Biz şimdi Nejla teyzene inşallah yine unuttum ben şeyini galiba. Dur Kadir'i arayacağım. Gel şifreyi yine unuttum aşkım yürü. Bir tane. Ay.
Kapı nerede? Kapıyı açık bırakmıyor.
Evet. Yavrum. Bakalım. Aa şansımız açık. Gel gel gel. Çok şanslıyız.
Kapıyı açık bırakmışlar.
Evet. Kapıyı açık bırakmışlar kızım. Kızım dur bakalım.
Çok şanslıyız.
Evet.
Bakayım ben de görürüm.
Gel aşkım. Gel. Şımarım benim gel. Gel biz yürüyelim. Asansörün evimize.
Bir kere beni döndürdü. Uçak gibi beni döndürdü 10 yaşındaki çocuk.
Evet. Hı.
20 kiloymuş.
Sen de bir yerde mi giydin canım? Ne coşuyorum?
Çöpü
Çöpü sen mi döktün? Şemsiye düşer kızım. Kuzum. Ne coşum evet tertemiz. Şükür olsun bizimki de öyle.
Evet beni göster be.
Evet seni göster.
Öldüm. Yüzümde surat böyle oldu.
Niye kız?
Ne oldu?
2 saattir koşuyorum ya.
Koşma.
Şuradan buraya merdivene gelirken koşuyorum ben.
Koşma. Koşma.
Öldüm.
Çocuğumu severim ben.
Bittim, dilerdim. Dördüncü kat, beş. Aa, üçüncü kat şu. Dördüncü kat.
Şey verdi.
Nereden alacağım bunu?
Götüreyim yavrum öyle yine eve gidiyorum ben şimdi.
Yok yok, nereden alacağım bunu kutuyu? Güzel.
Ben bunları yavrum nereden aldım? Gültaş'tan üçlü takım olarak aldım da. He, uygundu kız, 25 lira mıydı neydi 3 tanesi?
Güzel. Hep güzel. Baksana güzel de bence güzel.
Evet, onun büyükleri de var. Bir tane, iki tane, bir yok, dört tane mi ne var onun içinde?
Hmm. İçi beyaz mı öyle? Beyaz mı?
İçi beyaz. He.
Güzel.
Sağ ol yavrum, teşekkür ettim. Kendi elleriyle yapmış.
He?
Dur. Evet arkadaşlar, biz eve geldik kuzumla beraber. Dedim burada veda ederiz. Ben filmimi açacağım kızım. En azından dedim.
Bak ne istediğime bak, gösterme.
Bu akşam yemek olarak.
Ne istediğime bak, göstereyim ben.
Tamam biliyorum, çizgi film yavrum. Ben gösterdim. Ben gösterdim.
Bak.
Aşkım bak, aha çizgi film.
Hayır, daha belli olmuyor ki.
Ben şimdi bu akşam karnabahar haşlamıştım.
Şunlar şey oldu.
Dün yiyemedi çünkü yemişti. Ondan daha yemek istemedi. Başka şeyler vardı, onu yiyorum dedi. Tamam dedim, bu akşam karnabahar kızartacağım. Aslında bir aklıma vuran da kabak mücveri. Ama bu akşam almadığım için yapamam. Veya da şey köftesi, patates köftesi. Bu tür şeyleri çok seviyorum ben. Ama çok da fazla girmemek için şu anda bizimki de istemedi. İstemeyince de hiçbir şeye gözüm kalmadı. Olan neyse dedik yeriz. Melemen şu bu yaparım dedim. Onu da istemedi. Artık olsun, sirkeli getirdim. Biraz uyar, birazını ben yerim. Ondan sonracığıma kabak mabak derken kahvaltı şu bu. Çorba var ama yemiyor. Kızım sana ısıtırım birazdan. Neyse arkadaşlar, sizleri çok seviyorum. Allah'a emanet olun. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere inşallah. Öptüm sizleri. Kocaman selamlar, öpücükler gönderiyorum sizlere. Kendinize çok iyi bakın. İyi akşamlar.